Herkese merhabalar. Yurtbay Seramik Pazarlama Departmanı'ndan Fatih ben. Birbirinden değerli konukları misafir ettiğimiz, mimari trendleri ele aldığımız, seramik seçimi, ev dekorasyonu, sanat ve mimari ilişkisi üzerine konuştuğumuz ve çok daha fazlasını konu olarak ele alacağımız yeni podcast yayını ile birlikteyiz. Bu hafta Baraka Mimarlığı'nın kurucusu Sayın Abdurrahman Çekim yayınımıza konuk oluyor. Abdurrahman Bey ile mimarın yolculuğu üzerine keyifli bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Aklınızdaki sorular ya da ele alınması istediğiniz konular için bizlere info@yurtbay.com adresi üzerinden her zaman ulaşabilirsiniz. Abdurrahman Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Abdurrahman Bey, sektörün önde gelen isimlerini ağırladığımız podcast yayınlarımızın bir parçası olduğunuz için öncelikle sizlere çok teşekkür ederiz. Aslında Iğdır'da başlayan bir hayatınız var. Buradan serüveniniz başlamış. Her şeyin başladığı yer olan Iğdır'daki hayat nasıldı? Yani hayatınız nasıldı? Mimar olma isteği sizde ne zaman belirmeye başladı? Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla doğrusu mimarlık benim çok gündemde olan bir şey değil. Her üniversiteye hazırlanan gencin Türkiye'deki tipik bir örneği olarak ben de puanım nereye yetiyorsa oraya geldim. Ama galiba biraz abimin de teşvikiyle isabetli bir durum oluştu. Fakat Iğdır'la olan ilişkisi bence ilginç. Iğdır'da ben köyde büyüdüm çoğunlukla 10 yaşına kadar ama oranın bir hikayesi var. Daha dokunarak hayatı geçirdiğiniz, daha duyusal bir hayatın olduğu bir kırsal hayatın olduğu bir yer. Dolayısıyla kentten biraz farklı bir hikayesi var. Kent daha kurgusal bir yer. Daha zihinsel her şey gelişiyor. Iğdır'daki köy yaşantının bana kattığı duyusal dünya üzerinden son dönem mimarlık örneklerini sanki daha da baskın hale geldi.
Hı hı.
Bu duyusal dünya üzerinde tasarlama hikayesi.
Hı hı.
Dolayısıyla Iğdır'a böyle bir bağlantı kurabiliriz mimarlık hayatımla alakalı.
Evet, muhteşem, muhteşem. 2001 senesinde Yıldız Teknik Üniversitesi'nde kazandınız. Ardından zaten yolculuğunuzda çok önemli yerlere geldiniz. Yani Yıldız Teknik Üniversitesi kazandığınızda hangi duygular hissettiniz? Onu öğrenmek isterim açıkçası.
Valla doğrusu tabii ki zihinsel olarak insanın düşsel bir hayatı var. O üniversiteyi başka türlü bekliyor. Fakat geldiğiniz zaman da okul bambaşka bir şey. Tabii insan mimarlık filmlerdeki bir şey gibi sanıyor. Böyle bir gecede o projeler çiziliyor. İşte çok rahat bir hayat var.
Değil tabii ki.
<laughs> Değil tabii ki. Gece gündüz çalıştığınız bambaşka bir çok ciddi emek isteyen, çok ciddi bir performans isteyen, adanmışlık isteyen bir hikaye.
Evet. Adanmışlık isteyen.
Dolayısıyla Bir anda neye uğradığımı şaşırdığımı söyleyebilirim. Okulu başladığımda hatta şok eğitimi gibi eğitimle başlanıyor. Sabahlara kadar çalışılıyor. Dolayısıyla tam da beklediğim gibi bir hayat olduğunu söyleyemem.
Hı hı, hı hı.
Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Ne kadar yoğun emek sarf edilirse o kadar karşısında daha iyi bir tatmin hikayesi, daha iyi bir duyguyla hayatınızı sürdürüyorsunuz. Dolayısıyla emek ve emek sonrasındaki ilişki bakımından çok kıymetli bir yer olduğunu söyleyebilirim. Üniversite hayatımdaki ilk gözlemlerim öyleydi.
Evet. Süper bir başlangıç olmuş o zaman, öyle söyleyelim. Tabii hayatınızın farklı evrelerinde İstanbul'a gelmişliğiniz vardı. Ama üniversite hayatında başlayan bir mimar olarak İstanbul sizin için nasıldı? Ne ifade etti ve acaba hangi yönleriyle İstanbul sizi daha çok motive etti? Bunu şunun için soruyorum aslında, İstanbul mimari olarak da bir mimarı çok da besleyen bir şehir midir acaba? Bilmiyorum.
Doğrusu üniversite eğitimi ister mimarlık olsun ister mimarlık dışında olsun her şey aslında şehrin ve kentin içinde olması gereken bir şey. Çünkü hayatın içinde olan bir hikaye varsa o da ona dokunmak gerekiyor. Dolayısıyla Yıldız Teknik Üniversitesi tam kentin göbeğinde en iyi noktaların birisinde olunca her tür kaynaktan beslenebileceğiniz, hem tarihsel katmanları, hem fikirsel katmanları, hem farklı toplulukların bir araya geldiği bir yer olarak çok besleyici bir yerdi. Tabii ilk başlarda biraz bunun farkında değildik çünkü her şey bir nişin içinde yer alıyor. İstanbul'da her şey apacık ortada değildir.
Evet, evet.
Düz bir kent değil sonuçta.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları zaman içinde keşfetmek gerekiyor. Keşfettikçe de keyifli hale geliyor. Ama ilk başlarda tabii ki bir anda bununla hemen hemhal olmadık, hemen karşılaşmadık. Zaman içinde bunların farkına vardık.
Hı hı.
İstanbul'un da böyle bir zenginleştiren bir hikayesi var.
Var, kesinlikle var. Bir röportajınızda şöyle demiştiniz, daha doğrusu üniversite yıllarınızın ilk zamanlarında, acaba bu mesleği yapmalı mıyım diye kendinize sorduğunuz bir dönemden bahsetmişsiniz. Sizi bu düşünceden uzaklaştırıp aslında mesleğe odaklanmanızı sağlayan o kırılma anı neydi? Onu merak ediyoruz.
Doğrusu Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeyken şöyle bir durum gelişti. İhsan Bilgin'in olduğu bir dönemde dışarıdan Emre Arolat, Nevzat Sayın, Han Tümertekin gibi çok önemli isimler okula çağrıldı. Ve bu isimler hem akademik olarak çok iyilerdi hem de mimari olarak da çok iyiler. Tabii çok değerli hocalarımız olmasına rağmen dışarıdan gelen bu hocaların ilginç bir aurası vardı, ilginç bir öğretisi vardı. Ben acaba hakikaten devam etmeli miyim, etmemeli miyim noktasında Emre Arolat'la tanıştım. Yani benim hocam oldu ve Mimarlığın sadece çizmekten ibaret olmadığını, hayatın içinde bir sürü hikayeye nüfuz ettiğini, dolayısıyla işin sosyolojik boyutlarının olduğunu, psikolojik boyutlarının olduğunu, çok katmanlı, çok derinlikli bir iş olduğunu bize kavrattı. Hatta ilk dönem dersimiz boyunca, yani ilk bir dönem boyuncaki olan derslerin neredeyse %70'ini konuşarak geçirdik. Hiç çizmedik.
Aa, süper. Çok iyi. <laughs>
O bizi hem heyecanlandıran hem de bizi mesleğe kazandıran bir hikaye haline geldi. Daha sonra da ben Emre Bey'in yanında staj yaptım. Stajdan sonra da hiç aralıksız 5-5,5 sene çalıştım. Dolayısıyla o kırılma o günden itibaren hiç dönmeyecek şekilde bir kırılmaya sebep oldu. Böyle bir hikayemiz oldu Emre Oral'la.
Süper. Ne de güzel olmuş o kırılma anı. Peki mezun olduktan sonra bir süre farklı yerlerde çalıştıktan sonra hiçbir çevrenizin olmadığı halde kendi ajansınızı kurdunuz. Bu adımı atmanızdaki ana düşünce neydi? Onu merak ediyoruz.
Ben şöyle bir şeye inanıyorum. Hakikaten hayat veya doğa insanı önce bir şeye hazırlıyor. Eğer yeterince hazırsanız da bir başlangıç oluyor. Eğer bu yeterince olgunlaşmamışsa olmuyor zaten, başa alıyorsunuz. Yıllarca farklı ofislerde çalıştıktan sonra ve çok büyük ölçekli projelerde çalıştıktan sonra doğrusu bir ofis kurma henüz tam belirmemişti ama ilginç bir şekilde hazırdık. Kuzguncuk'ta minik bir ofis açtık. Sadece kendi kendimize işte projeler çizeriz, yarışma çizeriz diye başladık. Daha sonra ilginç bir şekilde o gündür bugündür hiç boş bırakılmadık. Farklı işverenler bizi keşfettiler. Hala da öyledir. Biz şu an ilişkilerle proje yapmıyoruz. Bir proje yapıyoruz. Bir proje yaptıktan sonra diğer işveren onu keşfediyor. O diğerine söylüyor ve kulaktan kulağa ne reklamı olan ne nasıl söyleyelim çok da böyle PR olan bir iş olmadığı halde çok büyük metrekarelerde ve çok önemli işleri yapıyoruz.
Bu muazzam bir şey. Aslında herkesin istediği bir şey. Bu şekilde yayılmak herkesin istediği bir şey. Tebrik ediyoruz bu noktada. Yaptığınız projelerden aslında bahsetmeden diğer sorulara geçmek istemiyorum. Şüphesiz tüm işleriniz sizin için özeldir ama işlerinden hangisi veya hangilerinin yeri birazcık daha ayrı? Acaba ya evet şunun yeri biraz daha farklı diyeceğiniz bir projeniz var mı?
Valla şöyle bir şey var. Biz son 4-5 senedir bir taraftan yarışma projeleri yapıyoruz. Çok bunu Ar-Ge amaçlı, yarışmaları kazanma amaçlı değil. Bir taraftan da reel uyguladığımız projeler var. Bunlardan bir tanesi 7 bölge 7 iklimle ilgili bir yarışma vardı ve Hatay bölgesinde bir proje yaptık. Bu bir kırılma noktası oldu. Orada öğrendiklerimizi İlginç bir şekilde son dönem Torba'da yaptığımız Torba Voyage projesindeki benzerliği çok önemli. Dolayısıyla bu iki projenin aslında bizim için değeri çok önemli. Yerelin inovatif olarak yeniden üretilmesine dair bir hikaye ortaya koyduk. Yani yereli olduğu gibi değil, yeni hikayelerle, yeni gündemlerle tekrar üretmenin peşine düştük. Dolayısıyla bence çok kıymetli bir proje bizim için o. 2013'te keza gene Maxwell Kemer projesi de bizim için gene kıymetli proje. Doğanın içinde tamamen kaybolmuş, hemhal olmuş bir projeydi o projede. Epey hikayeleri biriktirdiğimiz ve bu hikayeleri projeye yansıttığımız bir proje. Dolayısıyla bu iki proje ve üç proje hakikaten bizim hem bizi besleyen, hem bizim bir şeyler ortaya koyduğumuz, hem mesajı olan ve ilişkilerimizi de geniş bir tabana yayan projeler. Dolayısıyla bunlar en kıymetli projeler diye bir kategorize edersek herhalde yanlış bir şey yapmış olmayız.
Evet, evet. Peki European Center tarafından Avrupa'daki 40 yaşın altındaki en başarılı 40 mimarın ve tasarımcının belirlendiği Europe 40 Under 40 ödülüne 2016 senesinde siz layık görüldünüz. Biraz bu yarışmadan ve sonraki kazandığınız ödülden bahsetmeniz mümkün mü acaba?
Aslında 2014'te Arkiteran verdiği bir ödül vardı. Türkiye'de 40 yaş altı başarılı mimarla başlayan, daha sonra European 40 Under 40 diye 40 başarılı genç mimar seçildiği bir yarışma bu. Avrupa çapındaki belli kaliteye ulaşmış 40 yaş altı mimarların seçildiği bir yarışmaydı. Daha sonraki dönemlerde gene bizim yaptığımız projelerden söz gelimi Maxwell projesiyle Turgut Cansever Başarı Ödülü aldık. Bunun devamında farklı küçük ölçekli, büyük ölçekli yarışmalardan da ödüller aldık. Ödül mekanizmasının şöyle bir faydası var. Daha iyi yapabilmek için sürekli size bir çıta yükseltiyor. Dolayısıyla çok kıymetli bir sorumluluk yüklüyor insanın üstüne. Bir sonraki adımı atarken de o ödülün bir ağırlığı var. Aslında ödül böyle her ne kadar sevinçle veya mutlulukla karşılansa bile aslında ekstra getirdiği bir yük var. O da bir sonraki adımda daha iyisini yapabilme durumunu getiriyor.
Kesinlikle evet, evet. Doğru. Aslında şimdi soracağım soru bugünkü podcast'imizin de özetini oluşturuyor. Sizin gibi başarılı bir mimar olmak isteyen mimar adaylarına neler söylemek istersiniz?
Valla doğrusu genç arkadaşlar, ben sık sık üniversitelerde de çok fazla söyleşilere gidiyorum. Onlara söylediğim yegane şey şu, mimarlık çok katmanlı bir durum. Sadece biçimsel bir olgu değil, sadece bir cepheden oluşmuyor. Yaşantının kendisini çok iyi anlamak gerekiyor. Yaşantının içine nüfuz etmek gerekiyor. Ve çok katmanlı okumak gerekiyor. Öncelikle hayatı çok katmanlı okumak gerekiyor. Dahası <clears throat> hayata karışmak gerekiyor. Benim en çok tavsiye ettiğim konu şu: ilkokuldan başlayan ortaokul, lise hayatları boyunca gerçeklik duygusunu yitirmeye yönelik bir eğitim sistemi var. Hep kurguyla, hep zihinle, hep bir odanın içinde çalışarak geçen bir hayat var. Dolayısıyla bu hayat gerçeklik duygusunu yitirmeye başlıyor. Onun için genç arkadaşlara öncelikle tavsiye ettiğim daha çok hayata karışmaları, bir mahalle hayatının ne olduğunu, bir kent hayatının ne olduğunu, bir kırsalın ne olduğunu, esen rüzgarın ne olduğunu, duysal dünyanın ne olduğunu öncelikle kendilerine bir anlatmaları gerekir ve karışmaları gerekir ki bir yapı yapmaya başladıkları zaman onun sadece bir cephe, bir fasattan ibaret olmadığını, içindeki hayatın bir kurgusu olduğunu, bu kurgunun birbirine iç içe geçen bir silsile olduğunu kavramaları gerekiyor. Dolayısıyla en çok tavsiye ettiğim konu hakikaten gerçek hayatı gözlemlemeleri ve bundan kendilerine çıkarımlar yapmaları.
Yapmaları. Abdurrahman Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir söyleşi oldu. Çok istifade ettik kesinlikle. Bizi dinleyenlerin de kesinlikle çok iyi bir şekilde istifade edeceğini düşünüyorum. Son olarak bize eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, bu keyifli sohbet için Abdurrahman Bey'e tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bizler için çok keyifli bir sohbetti. Bir sonraki podcast yayınımızda görüşmek üzere. Tüm dinleyicilerimize sağlıklı ve keyifli günler dileriz.